Tamam. Yasemin, Bahar'la konuştum. Birkaç gün gelip gitmeye devam edecek. Derin bir şeyden şüphelenmesin diye. Sonra da bir bahane bulacak, işten ayrılacak.
Sen de bunu makul mü buluyorsun?
Hayır, aslında ben makul bulmuyorum. Ben her şeyi anlatıp şu maskaralığa bir son vermeyi makul buluyorum.
Tamam, Derin şüphelenmesin, girelim içeri. Açar mısın kapıyı?
Pardon, pardon. Elimden bardak kaydı. Bir şey yok, geliyorum.
Tamam, önemli değil. Al bir tane.
Benim size bir şey sormam lazım.
Söyle bir tanem.
Ben okulu bıraktım.
Ne?
O ne demek ya? Ne oldu kızım? Niye okulu bırakıyorsun? Bir şey mi oldu bir tanem?
Derinciğim, hiç kusura bakma. Bu söylediğin hiçbir zaman olmayacak. Asla izin vermiyorum.
Anneciğim, ben senden izin istemiyorum zaten. Bir kararımı açıklıyorum.
Tamam peki kızım. Ama neden? Sebebini söyler misin?
Babacığım çünkü artık okula gitmek istemiyorum.
Tamam da neden kızım? Ciddi bir şey söylüyorsun. Niçin?
Sofrada bağırılmaz.
Çok haklısın bir tanem. Derinciğim, kusura bakma. Bu söylediğin şey olmayacak. Mümkün değil böyle bir şey, tamam mı? Konu kapandı.
Konu kapanmadı.
Derin.
Yasemin, biz bunu daha sonra konuşsak olur mu?
Neyi konuşacağız ya? Konuşacak bir şey yok.
Ya ne demek konuşacak bir şey yok.
Bu söylediğin olmayacak demektir Derinciğim. O kadar. Tatlı.
Tatlı mı? Anne sen beni dinlemiyor musun? Ya da anlamak mı istemiyorsun? Sana burada ben bir kararımı açıklamaya çalışıyorum ya. Okula da gitmeyeceğimi söylüyorum. Anlıyor musun? Bitti. Okula falan gitmiyorum. Çocuk da değilim artık. Anla bunu ya. Bıktım senin bu davranışlarından.
Kızım.
Baba ne olur.
Ablam yaramazlık mı yaptı anne?
Biraz öyle bir şey oldu bir tane.
Yani bir konuşmadan, bir dinlemeden niye böyle yaptın yine? Yine
Ya bu saçmalığın nesini dinleyeceğiz söyler misin bana? Yani inanamıyorum. Okulu bitirmesine 5 ay kalmış, senelerini çöpe atmasına göz mü yumacağız?
Göz yummayacağız Yasemin. Tabii ki göz yummayalım. Ama neden böyle istiyor çocuk? Anlamaya çalışalım.
Anlardık eğer kapıyı vurup çıkmasaydı. Gecenin bir yarısı. Bunu da merak ediyorum nereye gittiyse. Hoş tahmin ediyorum tabii nereye gittiğini. Bütün bu huyları Bahar'la tanıştıktan sonra peyda olduğu için.
Yani laf yine oraya mı geldi? Döndü, dolaştı, yine Bahar'a mı geldi?
Laf döndü dolaştı oraya geldi. Çünkü Derin Bahar'a gitti bugün. Hı? Bahar'a gitti sonra eve gelip okulu bıraktığını söyledi. Bu şeytanın eve geri dönmek için neler yaptığını söylemiyorum bile.
Yasemin, Yasemin, sen hasta olabilir misin?
Delireceğim. Acaba bir kere olsun, sadece bir kere benim haklı olma şansım var mı sence?
Bir kere.
Hı?
Sadece bir kere. Yahu sen her zaman haklısın Yasemin. Her zaman ya. Her zaman haklısın.
Anneme bağırma.
Kızım yok, bağırmıyorum.
Canımın içi bağırmıyor ki bana. Şaka yapıyordu baban kuzum benim. Oyun oynuyorduk biz. Şaka yapıyordu babam bir tanem benim. Gel, gel.
Kızım bağırmıyorum, merak etme bir tane. Bahar, Derin ararsa haber verir misin lütfen?
Kıyamet kopmuş demek. Güzel. Bu seni biraz oyalar Yasemin Hanım. Tabii. Bir sorun mu var?
Alo.
Ne oldu?
Derin evden çıktı gitti. Biraz kavga ettik de.
Neden?
Anlatırım Bahar, sonra anlatırım. Uzun hikaye. Yalnız sana gelirse bana haber verir misin?
Tabii tabii. Haber veririm mutlaka. İstiyorsan ben arayıp öğreneyim nerede olduğunu.
Yok yok, hayır, hayır. Şimdi bizim arattığımızı anlar, her şey daha da karışır. Sen gelirse haber ver, sağ ol.
Tamam. Önemli değil. Yani bana gelirse ararsa falan mutlaka haber veririm.
Tamam, tamam, teşekkür ederim. Sağ ol.
Murat.
Ha.
Haber alırsan sen de bana haber ver, tamam mı?
Tamam peki. Görüşürüz.
Görüşürüz.